Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Selena dizisi hepimizin bir zamanlar severek izlediği bir yapımdı. Bugün halen çok sevilen bir yapım olmaya devam ediyor. Dizinin başrol oyuncularından olan Cansu Demirci, dizinin bitmesinin ardından bir daha hiçbir yerde görünmemişti. Cansu Demirci'nin yurt dışına taşındığı ve oyunculuk kariyerine son verdiği çok konuşulmuştu. Demirci'ye ait gelen pozlarda uzun zamandır görülmeyen oyuncuyu merak edenlerin ilgisini çekiyordu. Twitter'da bir kullanıcı, Demirci'nin sırra kadem basmasının sebebinin onu rahatsız eden bir kişi yüzünden olduğunu iddia etti. Profilinde Cansu Demirci hakkında bitmek bilmeyen paylaşımlar yapan Bektaş Güvenir isimli hesap tüyleri ürpertti. Cansu Demirci ile kendi fotoğraflarını birleştiren şahıs paylaşımlarının açıklamalarına "Seni seviyorum Cansu Demirci" ve benzeri ifadeler yazıyor. En korkutucu detaylardan biri de dizinin bir diğer meşhur karakteri İrem Su'yu canlandıran Cansu Demirci anlattı. İki oyuncu da aynı isim ve soy ismini paylaşıyor. Bu sebeple aynı şahsın İrem Su karakterini canlandıran Cansu Demirci'yi de rahatsız ettiği düşünülüyor. Selin karakterini canlandıran Cansu Demirci zannederek İrem Su karakterini canlandıran Cansu Demirci'nin tiyatro oyununa her hafta sonu bilet alıyormuş. Bir diğer ürkünç detaysa sanatçı olduğunu iddia eden Bektaş Güvenir isimli şahsın albümünde Cansu Demirci için yazdığı bir şarkının olması. Cansu Demirci'nin oyunculuğu bırakma ve inzivaya çekilme sebebi olarak bu şahıs gösteriliyor. Eğer gerçekten doğruysa çok korkutucu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.